Sen belki tanımazsın ama ben senin için ölürüm. Sen beni tanımazsan ben zaten ölüyüm. Bir Allah'a, bir anneme sonsuz itimadım var. Herkes beni yarı yolda bırakıyor ya Ali. Herkes beni yarı yolda bırakıyor. Bu çok zor. Sana bu mektubu pişirilmiş çamurun içerisinden yazıyorum. Ağaçların, otların ortasında yaşıyorum. Cayır cayır yanan bir orman ne kadar uzun yaşar. Allah'ım, benim yanmayan yerlerimden yangın çıkar. Yanan öd ağacının külü olmak istiyorum. Yanan bir öd ağacı gibi yanmak istiyorum. Çakmağın varsa çak tutuştur kalbimi. Kılıcın varsa çek yatıştır nefsimi. Sebebin varsa çık karıştır derdimi. Bir kez yüzün görmeye bu can kurban ya Ali. Yürüdün, kınında kılıç, yüreğinde aşk. Dünya atlıların hışmına uğramış gibi toz ve duman. Ortalık putlarla dolu. İbrahim yorgun düşmüş olmalı. Ve bu açıdan bakınca Yakup kör olmakta son derece haklı. Yusuf doğuran bir kuyum yok. Davudi bir sesim yok zebur söylemek için. İsa'nın yakışıklı alnından kilise duvarlarına çakılan grotesk bir çarmıh kaldı geriye. Ve onca hikmetinden Musa'nın kekemelik İsrail'e. Musa kekelerken oysa söze şarkılar bahşeden bir sesi vardı. Bunlar kekelerken havada kurşun sesleri ve çocuk çığlıkları. Demem o ki Zülfikar'a davranan elin eksikliği hissediliyor şu an dünyada.
Seni sırtından hançerlediler. Çünkü başka şansları yoktu. Risk almayı gerektirir seninle göz göze gelmek. Seni sevmek, bir insanı sevmenin iskelesidir. Bugün ne dünden bir sonraki gündür, ne yarından bir önceki. Bugün hem dünkü gündür, hem yarın ve sonraki. Yani mütemadiyen seninle yaşıyor olabilmek gibi bir bahtım var. Mesela bir akşam Resul'ün evine giderken beni de uykumdan al. İnsan önce annesini sever. Sen önce onu sevdin. Onu sen kırıp çıkardın insanın kendini seyrettiği aksinden. Şimdi bazıları mübalağalı buluyor beni. Bazıları gülüp geçiyor ki senin vurduğunu cehenneme postalayan bir kılıcın vardı. Ama onları görsen ağlardın merhametten. Sen onlar için kendini ve evladını feda ettin. Onlar kendileri için senin evladının her gün başını vuruyorlar. Ben senden öğrendim ki oysa inanmak, mesela dost için ölüme yatıp orada teslimiyet doğuran bir uykuya dalmaktır. Dünyaya senin gözlerinle bakmak isterdim ya Ali. Şurasında biraz vicdan olan herkesin seni sevmek borcu var. Bir puta dahi inanmanın varsa inanmakla bir alakası ki var. İnsan senin Resul'e teslim oluşunla inanmayı tamamlar. Sen bana dil oldun, Rahman o dile ağız. Sen bana göz oldun, Mustafa göze yürek. Sen bana söz oldun, Kur'an o söze ayet. Bir kez yüzün görmeye bu can kurban ya Ali. Seninle en sevdiğim müştereğimiz, ikimiz de en çok hep, hep onu seveceğiz. Zannımca sonumuz tam da şöyle olacak. Sen Hüseyin'in başını koyacaksın ortaya. Paramparça olacak gönül zembereğimiz.
Sen Hasan'ın avusundan taslarla sunacaksın. Musallat olmayacak nefis engereğimiz. Sen Fatma'nın gözlerini bizle paylaşacaksın. Hakikat söyleyecek aşk ile yüreğimiz. Senin kalbin bir abanın altında korunmuştur. Benim kalbime de yer var mı orada ya Ali? Sen belki tanımazsın ama ben senin için ölürüm. Sen beni tanımazsan ben zaten ölüyüm. İşte göz yuvarlarımı boşalttım Zülfikar'ınla. Bunca okudum senin gözlerinle bakmak için dünyaya. Hep senin gözlerinle bakmak için ya Ali, Resul'e ve Allah'a.